Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Amerika ve G yedi ülkeleri Rusya'ya yönelik petrol üzerindeki yaptırımlarını artırarak Rusya'nın büyük petrol müşterilerini tedirgin ediyor. Ukrayna'daki savaşın başladığı iki bin yirmi ikiden bu yana Hintli petrol rafinerileri yaptırım riski nedeniyle Sovcomflot'a ait tankerleri kabul etmeme kararı aldı. Bu durum Rusya'nın en büyük ikinci petrol müşterisi olan Hindistan'ın yaptırımların etkisi altında olduğunu ve Rusya'dan petrol almayı keseceğini gösteriyor. Amerika Ekim ayının başından bu yana Rus ham petrolünü taşıyan tankerlere yönelik yaptırımları genişletti. Bu adım Rusya'nın petrol gelirlerini kademeli olarak azaltma hedefine yönelik önemli bir politika olarak kabul ediliyor. Amerika iki bin yirmi üç yılı Ekim ayından bu yana kırk farklı Rus petrol tankeri üzerinde yaptırım uyguladı ve bu durum Rusya için çok büyük bir zarar olarak görülüyor. Bir danışmanlık şirketinde uzman olan Richard Bronze, Rusya'nın özellikle Hindistan'a yönelik ihracatında üzerinde giderek artan bir baskı söz konusu. Yaptırımlarla ilgili sürtüşmenin çok belirgin hale geldiği bir aşamadayız dedi. New York'taki analistlerse Amerika'nın Rusya'nın ham petrolü ve petrol ihracatı üzerindeki yaptırım baskısının arttığını vurguluyor. Bu durumun Ukrayna'ya daha fazla yardım gönderme konusunda zorlanan Amerika'nın Rusya'nın üstünlüğü ele geçirdiği bir zamanda yapması Ukrayna'yı biraz daha rahatlatmış durumda. Öte yandan Moskova için bir başka zorlayıcı gelişme rafine yakıt satışlarında ortaya çıkıyor. Kpler'ın verilerine göre on yedi Mart'a kadar olan on gün içinde ortalama altı virgül iki milyon varil Rus dizeli piyasaya sürüldü. Bu rakam en azından iki bin on yediden bu yana kaydedilen en yüksek seviye olarak kayda geçti. Ayrıca Rusya'yı yıkan bir haber de Avrupa Birliği'nden geldi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula Leyen, üye ülkelerin liderlerinin Avrupa Birliği'nin yaptırım rejimi çerçevesinde dondurulan Rus varlıklarından elde edilen gelirin Ukrayna'ya verilmesinde prensipte anlaştığını, somut uygulamanın yaz aylarında atılacağını söyledi. Ve bu para iki yüz milyar euronun üzerinde bir rakam olduğu biliniyor. Rusya'nın bu hamleye nasıl bir karşılık vereceği ise merak konusu.